Gerçek olaydan esinlenilmiştir. O gece kimse fark etmedi. Köyün dışındaki taş ocağına doğru üç silüet ilerliyordu. Önde Ercan, arkasında iki arkadaşı. Sırtlarında eski bir kilim, içinde annesinin cansız bedeni vardı. Zeliha, köyde adı bile anılmayan, büyü yaptığı söylenen kadındı. İmam, o kadın mezarlığa gömülmez deyince Ercan annesini gizlice defnetmeye karar vermişti. Kazmalar toprağa vurdukça hava ağırlaştı. Bir süre sonra toprağın altından gelen ıslak nefes sesi herkesi dondurdu. Rüzgar yoktu, hayvan sesleri kesilmişti. Ama toprak hareket ediyordu. Sanki biri alttan çıkmaya çalışıyordu. Ercan kazmayı fırlatıp diz çöktü. "Anne, seni buraya gömüyorum ama sabah mezarlığa götüreceğim. Söz," dedi. Tam o sırada duyuldu. "Oğlum, burası benim yerim değil." Ses Ercan'ın annesinin sesiydi ama topraktan geliyordu. Arkadaşları bağırarak kaçtı. Ercan kala kaldı. Ellerini toprağa bastı. Toprak sıcaktı. Bir anda elleri gömülmeye başladı. Sanki biri alttan çekiyordu. Bağırdı. Kimse duymadı. Sabah köylüler geldiğinde Ercan'ın sadece yarısı görünüyordu. Geri kalanı toprağın altındaydı. Sanki kendi mezarını kazmış gibiydi. Yanında sadece yanmış bir mum ve açık kalmış bir tesbih bulundu. Ne arkadaşı döndü, ne o geceyi anlatan biri çıktı. Köylüler o bölgeye hala Dua Yutan Tepe diyor. Yağmurlu gecelerde toprağın altından hala fısıltılar duyulduğu söyleniyor. "Beni mezarlığa göm."